Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Hmm, ve ben şu an birazcık üzüldüm arkadaşlar. Çünkü üç abonem düştü. Lütfen arkadaşlar. yirmi beş aboneyken yirmi üçe düştüm arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Abonemiz düşmesin, azalmasın benim. Arkadaşlar benim Gaziantep'ten bir kargom geldi. Onun ne olduğunu söylemeyeceğim size, sürpriz olsun. Yarın sabah size çekimini yapıp açılımının çekimini yapıp atacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Gaziantep'te virüsler, bir virüs sayısı çok çok şey çok fazla çoğal, çoğalmış. O yüzden ben de ne olur ne olmaz dedim. Bir gece bekleteceğim. Yani yine de ne olur ne olmaz dedim. Kolonya ve Activex e, ıslak mendiliyle iyicene sildim. Evet arkadaşlar e, size bir şey daha söyleyeceğim. E, aslında ben e, onu temizleme şey kargomu temizleme videosu da çekmiştim ama bir sorun olduğundan yayınlayamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dediğim gibi merakta kal şey, sizi birazcık meraklandırayım dedim arkadaşlar, daha iyi olsun. Yarın açılımı gelecek. Bildirimlere zil butonunu aşağıdan açın. Size açımını yaptığım gibi gelsin, şey, video gel, şey yayınladığım gibi video gelsin. Sizleri çok seviyorum. Hepinize iyi geceler.